Herkese merhabalar. Bugün Beşiktaş transfer gündemi hakkında biraz bilgi vereceğim. Serkan Reçber transfer çalışmaları için İngiltere'ye gitti geldi. Şimdi de Belçika'ya gitti. İngiltere'de görüştüğü isimlerden Axel Disasi ile başlayalım. Fransız stoper Disasi yirmi yedi yaşında, bir doksan bir boyunda. Kariyerinde beş kere milli olan futbolcu Chelsea forması giyiyor. Daha doğrusu giyemiyor. Bu sezon Chelsea ile maça çıkmamış. on sekiz milyon euro piyasa değeri var. Chelsea ile iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi bulunuyor. Sakatlık geçmişine baktığımız zaman en ciddi sakatlığını iki bin yirmi dörtte geçirmiş. altmış iki gün sahalardan uzak kalmış, kasık ameliyatı olmuş. Transfer olasılığı Beşiktaş'a yüzde elli beş görünüyor. Kariyeri boyunca Fransa ve Premier Lig'de forma giymiş. Şampiyonlar Ligi tecrübesi var. Geçen sezon Aston Villa'ya kiralanmıştı. Chelsea'ye geri döndüğünden beri henüz forma şansı bulamadı. U yirmi bir takımlarında iki kere forma giydi. Aston Villa'da da zaten genelde yedek bir oyuncuydu. Geçen sezon da çok fazla forma giymedi. Geçen sezon yirmi yedi maçta bin dokuz yüz dakika forma giymiş ve iki gol iki asist yapmış. Aslına bakarsak Disasi hem boyu uzun hem fiziği düzgün, hücumda ve savunmada kafa vuruşları etkili, taklingi iyi, müdahaleleri zamanında yapabiliyor. Temiz bir sağ ayağı var, oyun kurabiliyor. Oyunun yönünü sağdan sola değiştirebiliyor. Uzun pasları isabetli. Henüz yirmi yedi yaşında Beşiktaş'ın transfer kriterlerine de uyuyor. Mevcut stoperlerden daha iyi diyebilirim. Serkan Reçber'in İngiltere'de görüştüğü bir diğer isimse Manchester City'nin stoperi John Stones. Stones otuz bir yaşında ve İngiliz. Çok fazla milli takım tecrübesi var. bir seksen sekiz boyunda, yirmi iki milyon euro değerinde Manchester City ile sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. iki bin yirmi iki yılından beri sakatlıklarla boğuşuyor. yirmi beş gün, otuz dört gün, elli üç, doksan dört, on beş gün. Ara ara sakatlanıyor. Sakatlığa dayanıklı bir oyuncu değil. Ama bu onun büyük bir stoper olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Sıkıntı şu ki İngiltere dışına hiç çıkmamış. Barnsley altyapısından yetişmiş, Everton'a geçmiş. Manchester City'de iki bin on altı yılında Everton'dan elli altı milyon euro karşılığında transfer etmiş. O günden beri City futbolcusu. Manchester City'de ara ara forma giyiyor ama bu dakikalar onu tatmin etmiyor. İstediği kadar fazla dakika bulamıyor Manchester City'de. En son efsaneleşen Fulham maçında altmış dört dakika forma giymiş. Ondan önceki Leeds maçına doksanda oyuna girdi. Leverkusen'le oynadıkları Şampiyonlar Ligi maçında doksan dakika forma giydi. Ama toplamına baktığımız zaman bu sezon on üç maçta sekiz yüz on üç dakika forma giyebilmiş. İngiltere milli takımının da halihazırda bir oyuncusu olduğu için daha fazla forma şansı bulabileceği bir takıma gidebilir. Yani Beşiktaş'a gelebilir. Beşiktaş'la anılan bir diğer isim Amir Rahmani. Rahmani, Napoli'nin şu anki stoperi. otuz bir yaşında, Kosovalı, bir doksan iki boyunda, milli takım oyuncusu ve on iki milyon euro değeri var.
Sözleşmesi iki bin yirmi yedi sonunda bitiyor. Napoli'deki performansı bu sene gayet iyi. Roma maçında yedi nokta bir oynamış. Karabağ maçında sekiz oynamış. Atalanta maçında yedi oynamış yine. Frankfurt'la oynanan Şampiyonlar Ligi'nde yedi nokta altı, Como ile yedi nokta sekiz. En azından saydığımız isimler arasında oynayan en diri oyuncu. Eylül ayında bir kas sakatlığı yaşamış. elli iki gün sahalardan uzak kalmış ama dönünce kaldığı yerden devam etmiş. Onun dışında ciddi bir sakatlığı yok. Birçok ülkede top oynamış. Uyum sorunu yok gibi görünüyor. Türkiye'ye de gelebilir. Bence gelirse Beşiktaş'a yararlı bir oyuncu da olabilir. Amir Rahmani'nin tek sıkıntısı yaşı. otuz bir yaşında olduğu için başkanın açıkladığı yirmi iki yirmi yedi yaş arası kriterine uymuyor. Ama bu kriter defans oyuncuları için de geçerli mi, kaleciler için de geçerli mi? Bundan emin değilim. Çünkü tecrübeli bir defans oyuncusu olmak otuz otuz bir yaşını buluyor. Bu yaş kriteri belki defans oyuncuları için biraz esnetilebilir. Sonuçta Gökhan Sazdağ için de esnetildi. Sol bek içinse en önemli adaylardan bir tanesi Sofyan El Karouani. yirmi beş yaşında, bir yetmiş sekiz boyunda, faslı, iyi bir sol bek. on beş milyon euro transfer değeri var ama sezon sonu sözleşmesi bitiyor. El Karouani'nin herhangi bir ciddi sakatlığı bulunmuyor. Beşiktaş'a transfer olasılığı yüzde kırk dokuz olarak belirtilmiş. Bu sezon Uhret formasıyla yirmi dört maça çıkmış. Bu maçlarda tam on üç asist yaparken üç tane de gol atmış. Toplam iki bin elli beş dakika sahada kalmış. Bu sezonki istatistiklerini de görebiliriz. Real Betis maçında altı buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi nokta dokuz, yedi nokta altı. İki tane kötü maç var arada, sonra sekiz nokta altı, yedi nokta dört. El Karouani'nin kanalımızda zaten detaylı bir analizi var. İsterseniz o videoya da göz atabilirsiniz. Beşiktaş'ın orta saha için düşündüğü isimse Julian Brandt. yirmi dokuz yaşındaki Alman oyuncu on numara mevkisinde oyun kuruculuk görevini üstleniyor. Şu an Borussia Dortmund forması terleten Brandt'ın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro. Brandt da kariyerinde Almanya dışına hiç çıkmamış. Ciddi bir sakatlık geçirmemiş. Kısa kısa, ufak ufak olabilecek sakatlıklar yaşamış hep. Bu sezon on yedi maçta dört gol atmış, iki tane de asisti var. sekiz yüz otuz yedi dakika forma giymiş. Dortmund'da çok fazla istediklerini yapabilmiş gibi durmuyor. altı nokta sekiz, altı nokta yedi, yedi, altı nokta altı, yedek beklemiş. altı nokta iki oynamış. Yani Julian Brandt isminin olasılığının çok fazla yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ama konuşulan isimler olduğu için sizlere de bilgi vermek istedim. Bence asıl orta sahaya istenen isim Nicolas Raskin. Çünkü Sergen Hoca'nın da Raskin'i istediğini biliyoruz. yirmi dört yaşındaki Belçikalı Glasgow Rangers forması giyiyor ve on iki milyon euro güncel piyasa değeri var. Merkez orta sahada box to box oynuyor. Yani Ndidi'nin önü, Orkun'un yanı için tam ideal isim. Raskin de sakatlığa yatkın bir oyuncu.
seksen beş gün, otuz üç gün, altmış beş gün, yetmiş üç gün çeşitli sakatlıkları var. Ama bu sezon yirmi beş maçta iki bin dakika süre almış. iki golü var, dört asist yapmış. Nicolas Raskin'in de detaylı bir analizi kanalımızda mevcut. Ona da göz gezdirebilirsiniz. Peki akıllardaki soru şu: bu transferler nasıl yapılacak? Yabancı sınırlaması var. Gidecek futbolcular da var arkadaşlar. Gidecek futbolculardan bahsedeyim biraz. Svensson, şartlar ne olursa olsun devre arasında sözleşmesi feshedilecek. Kendine takım bulabilirse de bulamazsa da kalan maaşı ödenip Svensson'la yollar ayrılacak. Jurasek geri gönderiliyor. Kiralık sözleşmesi feshedilecek ve geri gönderilecek. Beşiktaş Jurasek'ten de çıkacak devre arasında. Felix Uduokhai'nin menajeri şu anda takım arıyor. Kendilerine uygun bir takım bulabilirlerse Felix'le de yollar ayrılıyor. Kasımpaşa'nın Kartal Kayra'ya bir ilgisi var. Kartal da Kasımpaşa'ya sıcak bakıyor. Burada karar Beşiktaş'ta. Beşiktaş yönetimi onay verirse Kartal Kayra da Kasımpaşa'ya gidecek. Ve tabii bir de Rafa Silva mevzusu var. Rafa Silva antrenmanlara başlamasına rağmen bu Beşiktaş'a döndüğü anlamına gelmiyor. Sözleşmesindeki yükümlülükleri yerine getirmek için antrenmana çıkmak zorunda ve devre arasında katılacağı takıma da fit bir şekilde gitmek istiyor. Zaten bir aydır yatıyor, iki ay daha yatmak istemiyor. Antrenmanlarını yapıyor ama Beşiktaş'ta bir geleceğini görmüyorum ben Rafa Silva'nın. Ve son olarak da Tammy Abraham'a bir ilgi var. Bu ilgi Suudi Arabistan'dan. Zaten Abraham gitse gitse sadece Suudi Arabistan'a gidebilir. Çünkü maaşı çok yüksek. Bu maaş Abraham'a anca Arabistan'da verilebilir. Olası bir Abraham gelişmesinde Beşiktaş gündemindeki santraforları da gün yüzüne çıkartacaktır. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Her akşam canlı yayındayız. Beşiktaş konuşuyoruz. Beşiktaş'la ilgili son gelişmelerden haberdar olmak isterseniz siz de canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Teşekkürler.